Gonca'nın hastalığıyla, paranoid olarak değil ama şizofreni olarak araştırmalarımı yaptım. Dizilerin Müge Anlısı olmak bunu gerektirir. Paranoid şizofreni. Hem öğrenelim, hem gelişelim, hem dedikodumuzu yapalım ya. Yani. İşte Gonca'nın ablasının ismi Rezan demişsin. Hazırsanız içeriden bilgiler almaya devam ediyor ajan. O öpüşme ne ya? Arkadaşlar bir bomba haberim daha var size bunu söylesem mi? Herkese merhabalar. Kanalıma, köşeme ve kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Arkadaşlar ben kimin videoma o kadar güzel yorumlar yapmışsınız ki tüm gün zaten pazar günü çok duygulandım yorumlarınızı okurken. Ağlamaya devam ettim. Galiba YouTube camiasının en çok ağlayan YouTuber'ı olmaya aday olacağım. <laughs> Neyse güldüğümüz kadar ağlıyoruz da hayat böyle bir şey değil mi zaten? Tüm duygularımı filtresiz size geçirmeye çalışıyorum ve bu da geçiyorsa ne mutlu bana ben de sizi çok seviyorum. Bu arada büyük ağacım merak eden varsa şu köşede <laughs> hiç merak etmeyin. Sembolik olarak da buna bakarsınız artık yeni yıl konsepti diye. <laughs> Lafı daha fazla uzatmadan hazırsanız Kırmızı Oda 15. bölüm dizi analizi... Gelsin. Bu hafta dikkatleri çeken boncukla başladık bölüme ve boncuğun geçmişinden gelen görüntülerle neler yaşadığını az çok anladık. Babasının dostunu evine getirmesi, annesini hatta bir köçek gibi oynatması, çocukların gözünün önünde böyle şeyler yaşatması aslında bilinç altındaki ya da bilinç üstündeki tüm travmaların sebebi. Bunu ilerleyen seanslarda işleyecekler daha detaylı olarak. Çünkü seanstan çıkarken fark ettiğiniz üzere ermişler doktora her şeyi anlatması için onay verdi boncuğa. Boncuğun dizideki analizine geçmeden önce boncuğun hastalığı ile ilgili sizle biraz konuşmak istiyorum. Bana birkaç tane psikolog ya da psikiyatr olduğunu sandığım kişilerden mesaj geldi. Boncuğun hayat hikayesi videomun altına boncuk paranoid değil Şizofreni hastasıdır dediler. Şimdi arkadaşlar ben sosyoloğum biliyorsunuz psikiyatr ya da psikolog değilim. Dolayısıyla bu tarz hastaları direkt teşhis etme gibi bir bilgi dağarcığım maalesef yok. Keşke olsa. Ben Gülseren Hanım'ın yalancısıyım. Çünkü kitapta İclal Hanım'ın aynı boncuğun hikayesine benzer sandığımız, yanıldığımız İclal Hanım hikayesi vardı. 89. sayfada ve bu tarz halüsinasyonlar gördüğünü duymuştuk. Buna istinaden size Gülseren Hanım cümlelerini okumak istiyorum. Bu arada ben de paranoid olarak değil ama şizofreni olarak düşünmüştüm boncuğu ilk gördüğüm zaman hikayesini bile bilmiyorken. Çünkü gerçek olmayan şeyleri görüp ayrı bir dünyanın vatandaşı oluyor artık o hayata inanıp. Size birazdan tanımlarını da yapacağım ama kitapta nasıl geçtiğini bir daha görelim isterseniz. Gülselen Hanım'ın kitapta İclal Hanım'a yani sanrılar ve halüsinasyonlar gören kadına yapmış olduğu yorumu okuyorum. Kadın 40 yıllık psikiyatır diye ben de onun lafına güvendim açıkçası ama benim de içime tam paranoid olarak silmemişti bu durum. Genel adıyla paranoid durum dediğimiz bu durum sinsice yaklaşır insana. Önce kişi alıngan ve kuşkucu olur, zamanla belki de bir şeylerin zorlamasıyla kişinin kafası karışır, düşünceleri iç içe girer ve çözülmesi zor bir bilmeceye dönüşür. Kişi zihninde aradığını bir türlü bulamaz, sonra gerçeğiyle kendi gerçeği yer değiştirir ve demek ki bu hep böyleymiş ama ben daha yeni anlıyorum der. Paranoid durum bozukluğu diye belirtmiş. Ama siz bana dediniz ki şizofrenin bir türü olan paranoid şizofreni olabilir. Ben ne yaptım? Araştırmalarımı yaptım. Çünkü dizileri Müge olmak bunu gerektirir. Şimdi size hepsinin tanımını okuyorum arkadaşlar. Şizofreni nedir? Paranoid nedir? Sanrı nedir? Halüsinasyon nedir? Hazırsanız Başlayalım. Şizofreni, bireyin gerçekliği anormal olarak yorumladıkları ve gerçek ile gerçek dışını birbirinden ayıramadıkları ciddi bir zihinsel bozukluğa verilen isimdir. Şizofreni halüsinasyonlar, sanrılar ve günlük işleyişi bozan son derece düzensiz düşünme ve davranışların kombinasyonlarından meydana gelebilir. Atak olabileceği gibi kronik olarak ömür boyu da devam edebilir. Yani şizofreni şu, gerçek olmayan bir şeyi, beş duyu organınla algılanamadığı şeyleri gerçek sanmak ve bu gerçekliğe inanmak. Dolayısıyla evet boncuğun şizofrenisi var. Paranoid bozuklukta ise kişi daha çok sürekli şüphe ve kaygının yani paranoyanın içinde oluyor. Dolayısıyla demiştik ya 3. sayfa haberlerindeki kocaların karılarını kıskanarak öldürmelerini, o paranoyaya, o şüpheciliğe, güvensizliğe düşmeleri sebebiyle bu tarz cinayetleri işlediğini kitapta da söylemişti Gülseren Hanım. Bunu şöyle tanımlamışlar. Genelde paranoid kişilik bozukluğuna sahip olan kişiler farklı sebeplerle bir şüphe geliştirirler ve dışarıya bu şüphelerinden bahsettiğinde de belli bir mantık çerçevesinde bu şüphelerini anlatırlar. Yani çok sinsi bir şey aslında çünkü onun o güvensiz ya da şüphe içinde olmasının sebeplerini mantıklı sebeplere dayanarak size anlattığı için ikna bile edebiliyorlarmış. Paranoid kişilik bozukluğu tedavi edilmezse de bir üst boyutu olan paranoid şizofreniye dönüşüyor. Paranoid şizofreni nedir? Özellikle dünyada şizofreninin en yaygın olan cinsi paranoid şizofreni. Yani hem şüphecilik, güvensizlik, paranoya hali hem de gerçek olmayan bir şeyi gerçek sanma haliyle bu şizofreni türü maalesef dünyada da en tehlikeli şizofreni türü olarak gösterilmektedir. Çünkü buradaki hastalar gerçeklik algısını yitirdiği için cinayet işlemeye meyilli, farklı seslerden aldıkları emirlere taat etmeye meyilli oluyorlar. Mesela bu hasta hastalarda da şunlar oluyor. Takip edildiğinin hissine kapılma, özel olduğunu, özel bir görev için dünyaya gönderildiğine, kendisine özel bir görev verildiğine ve vücudunda olağanüstü şeyler olduğuna inanma, kıskançlık, emir veren ya da tehdit eden sesler duyma, sanrılara ve halüsinasyonlara kapılma vesaire diye gidiyor. Dolayısıyla kitaptaki madalyonun içindeki cinini çıkardım Rezan'da da. Hayata döndeki iclalde de şu an işlediğimiz boncukta da paranoid şizofreni vardır arkadaşlar. Sadece paranoid durum bozukluğu yeterli değil. Çünkü gerçek olmayan şeylere kapılmış halde boncuğumuz. Son olarak sanrı ile halüsinasyon arasındaki de farkı söyleyeyim. Halüsinasyon 5 duyu organınızla algılayamadığınız şeyleri bile gerçek olarak görmek ve hissetmektir. Yani hayali bir şeyi gerçek sanmaktır. Sanrı ise yanlış inanç ve düşünceyi doğru sanmaktır. Yani boncuğun ermişleri görmesi halüsinasyon, onlara dair duyduğu inançlar ise sanırıdır. Umarım net olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi ben psikolog ya da psikiyatr değilim kitapta ne yazıyorsa onu söylüyorum, araştırıyorum. Siz de bundan sonraki karakterlere eğer içinizde varsa bu tarz psikolog, psikiyatır arkadaşlar bana özet olarak hangi bozukluk olduğunu söyleyin ki ben de araştırayım, arkadaşlarıma yanlış bilgiler vermeyeyim. Hem öğrenelim, hem gelişelim hem dedikodumuzu yapalım yani. <laughs> Tekrar diziye dönecek olursak Boncuk bu bölümde eşi tarafından gerçekten psikolojik şiddet gördüğünü, yapayalnız bir halde bırakıldığını, artık dört duvar arasında kala kendiyle konuşup muhabbet etmekten bir kaçış yolu olarak ermişleri gördüğünü anlıyoruz. Kocasının işten eve evden işe giden, yemek masasında sadece iki çift laf eden, karısıyla asla ilgilenmeyen ve onun gelişmesini istemeyen bir insan olduğunu görüyoruz. Çok mesaj attınız yurt dışında yaşayan arkadaşlarım özellikle. Maalesef Avrupa'daki Türk kadınlarının çoğunda bu sorun olduğunu söylediniz. Ben açıkçası aşırı üzüldüm. Yani bize göre Almanya'ya gidip, Hollanda'ya gidip, belki de çoğu kişinin hayallerini yaşıyor gibi gözüküyorsunuz ama orada yaşadığınız bu yalnızlığı kocalarınız tarafı, gördüğünüz psikolojik şiddetlere sesinizi çıkartamayıp belki de çoğunuzun bu tarz psikolojik rahatsızlıklar yaşamasa bile bunları tetikleyecek ortama sahip olmanızı öğrendiğimde açıkçası çok üzüldüm. Umarım bu tarz dizileri izleyerek eşleriniz de nerede yanlış yaptıklarını, hayatlarını ve hatalarını bir kez daha sorgularlar. Buradan da seslenmek istiyorum. Kadınlarınızı sevmek illa onlara gül, çiçek, böcek almak değil nasılsın, günün nasıl geçti, bir şeye ihtiyacın var mı diye sormak demektir. Bu kadar yüzeysel ilgisiz olmayın. Eşiniz, sevgiliniz, hayat ortağınız, yol arkadaşlarınızla lütfen daha duyarlı olun. Onların da bir insan olduğunu unutmayın. Sadece temizlik, çocuk bakmak, size hizmet etmek değil. Onlar da bir insan, onların da bir ruhu var. Lütfen daha bilinçli olalım. Bu dünyaya bir daha gelmeyeceğiz. Kimsenin de gelmiş olduğu dünyayı bu kadar kötü geçirmesine sebep olmayalım. Farkındaysanız aslında bütün bu çığlıklar, sessiz çığlıklar ya da artık ortalığı dağıtmanın tek sebebi kocasının ilgisini çekmek, biraz sevildiğini hissetmek. Babasının kendi karısına değer vermeyi, daha süslü püslü duran bir dostunu eve getirmesi, kırmızı elbise giyip şurasında ben olması farkındaysanız ermişleri gördüğü zaman da boncuğun Yeni adayına gitmeden önce yapmış olduğunuz hazırlığın birebir aynısı işte o kadar büyük bir travmaya yol açmış. Ne diyeyim? Boncuğu daha izlemeye devam edeceğiz bu arada arkadaşlar. Boncuğun ablasının ismi Rezan demişsiniz. Cenini çıkardığımdaki Rezan değil bence. Çünkü Rezan bu kitapta küçük kardeş, ablası afet var. Annesinin de değişik bir durumu var. Cenini çıkardım Rezan hikayesini anlatacağım size. Sadece biraz daha Boncuğun hikayesi nasıl şekillensin diye bekliyorum. Gerçekten o Rezan bu Rezan mı yoksa isim benzerliği mi? Ona istinaden siz Size tüm detayları açıklayacağım çünkü Cinni Çıkardım Rezan'da gerçekten çok öğretici ve sorgulatıcı bir hikaye. Bu arada hazırsanız içeriden bilgiler almaya devam ediyor ajan Sherlock Holmes ezginiz. Boncuk diziyle yani Burcu Biricik diziyle 7 bölüm anlaşmış arkadaşlar. En az 7 bölüm izleyeceğimizin garantisi bu. Alya da aynı şekilde diziyle 7 bölüm anlaşmıştı ama sonra çok tutunca 10-11 bölüme kadar çıktı. O yüzden Boncuk'un hikayesi ne kadar devam eder, ne kadar uzatılır bilmiyorum ama minimum 7 bölüm olacak aldım bilgileri geldim hemen kankilerimle paylaşıyorum boncuk hikayesinde bu kadar yorum hastalıklardan bahsettik 7 bölüm olacağından bahsettik Rezan'ın cinini çıkardın Rezan olduğunu düşünmüyorum gelelim boncuktan sonra hediyeye hediye kitapta yoktu annesinin üvey çocuğuydu ve annesiyle ilgili hala o baskı travmaları atlatamıyor. Hatta annesinin halüsinasyonlarını görüyor. O kadar kaybolmuş bir halde hediye. Şimdi hediyenin kapısını aşk çaldı. Gerçek annesiyle tanışmaya gidecek. Ondan sonrasını izleyeceğiz. Piray Hoca'nın nedense hikayeleri beni çok içine çekmiyor arkadaşlar. Şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama çok fazla hı -hı, hı, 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 hı yapılınca benim dikkatim kayboluyor. Yani böyle bir psikiyatr değil de sanki psikiyatr olmayı çok böyle vurgulayan bir oyunculuk izliyorum gibi geliyor. Herkesin fikrinde kimse karışamaz. <laughs> bir saniye ağzım kurudu. Oh. Gelelim Serviye. Bu bölümde aynı ağladım ben o annesiyle olan sahnesinde. Aman ya Rabbim siz ne hal ediniz? Bir de annem kadar kutsal bir kelime var mı hayatta? Yani hani annem demesi bile insanların içinde bu duyguları fokur fokur yapıyor ya işte biz gerçekten çok duygusal bir milletiz ve çok güzel oynamışlar. Bir kadının makyajını fazla abartılı buldum ama o ruh, o her şey bana inanılmaz geçti. Yani gözümü kapatıyorum gayri ihtiyar yaş düşmeye başladı. Size bir de kötü haber mi dersiniz artık bilmiyorum ama Selvi Hanım'ın bu hafta yani 16. bölüm artık son bölümü diziden ayrılıyor. Bakalım dışarı çıkabilecek ve demeyeceğim tabii ki dışarı çıkacak. Ve gerçekten 4-5 bölümde 35 yıllık travmasını çözdüğü için de mutlu oldum. Umarım gerçek hikayesinde de varsa eğer bu kadar basit çözülmüştür 35 yıllık agorafobisi. Ve son olarak arkadaşlar dedikodu dedik. Bildiğiniz Dallas'a döndü klinik. Ayşe Deniz'e, Deniz Piraye'ye, Deniz Piraye, Piraye Deniz'e. Deniz evliydi, yeni boşanmıştı. Piraye zaten önceden de boşanmıştı. O öpüşme ne ya? Sinir oldum, sinir oldum. İyi ki 3-4 kişiler yani zaten hocaya da bir şey yapamayacaklarına göre kendi arasında nasıl bir aşk üçgeni kurulmuş olabilir? Denizle Piraye ne alaka arkadaşlar? Çıldırmak üzereyim illa bir aşkı meşki sokmayın şu tarz dizilere. Zaten hastaların hikayelerinde görüyoruz ne aşklar ne meşkler ne travmalar yaşanmış. Yani Piraye ile Deniz'i öpüştürmek, Ayşe'nin Deniz'e platonik olduğunu hissettirmek. Çok sinirlendim ben ya ne münasebet yani. Ben aşk hikayesi dinlemek istesem okurum bir roman ya da açarım başka bir diziyi. Ben burada psikolojik seansları incelemek istiyorum. Niye iki doktoru illa aynı ortamda çalışınca birbirlerine karşı bir şey hissetmek zorunda yapıyorsunuz? Nefesim yetmedi. O kadar sinirlendim. Ya. Gerçekten çok sinirlendim. Ne gerek var? Şimdi Deniz daha karısından boşanmadı. Karısı daha Amerika'ya gitmedi. Hemen ne kadar bu gönlünüz bu çabuk insanlara kayıyor? Beni de sormuşsunuz. Bekarım arkadaşlar. Kaymıyor benim gönlüm o kadar çabuk mum dibine ışık vermiyor. Ne yapayım kısmet. <laughs> Kısacası ona da çok sinirlendim. Bilmiyorum sonrası nasıl ilerleyecek ama yani bari Ayşe'yi denize plasörük yapmasaydınız. Üç kişisiniz, üçünüzün de eli birbirinizin cebinde. Böyle şey olmaz. Benim küçük arkadaşlarım izliyor bu ortamı. İleride işe falan girdiklerinde sürekli acaba benden hoşlanıyor mu, ben bundan hoşlanıyor muyum diye sorgulatacak. Bir ortamda da aşk meşk olmasa sadece iş olsun. Tamam uzatmıyorum. Dizi analizim bu kadar arkadaşlar. Bir bomba haberim daha var size. Bunu söylesem mi? Aşırı büyük bir haber. Aşırı bomba bir haber. Tamam söylüyorum. Sizden gizdim saklım yok zaten. Diziye dizinin yönetmeni genelde bildiği ve sevdiği oyunculuklarına güvendiği arkadaşlarını çağırıyormuş oyuncu arkadaşlarına. Çünkü dizi kesintisiz çekiliyormuş o sahneler ve gayet başarılı oyuncu olmanız lazım ki ıı, kemküm demeden o ağlama sahnelerinde role girip öyle devam etmeniz için. Melia'dan, Alya'dan, Boncuk'tan gördüğünüz gibi mükemmel oyuncular geliyor. Ama şu an duyduğum bir habere göre diziye birkaç bölüm sonra çok önemli bir karakter daha girecekmiş. Ve bu karakter kim olsun diye istiyorlarmış biliyor musunuz? Son zamanlarda başarılı performansıyla çırağından ustasına herkesten hayranlık dolu sözcükler alan Yüreğimizi dağlayan bir Netflix dizisi olan bir başkadırım başrolündeki Öykü Karayel için uğraşılıyormuş. Gelirse var ya Of her dediğim çıkıyor diyeceğim. İnşallah ayarlarlar. Bilmiyorum Öykü kariyerde hamileydi. Gerçi bölümler de kısa sürüyor ama nasıl olacak bilemedim. Neyse dedikodumuzda verdiğimize göre arkadaşlar benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Biraz uzun bir analiz oldu. Evde sıkıldıkça beni izlerseniz vermiş olduğunuz desteğe, güzel yorumlara çok teşekkür ederim. İnanın sizi gerçekten bunu her seferinde söylüyorum ama söylemekten asla vazgeçmeyeceğim. Sizi çok seviyorum. Sevmeye de devam edeceğim. Siz de beni severseniz çok mutlu olurum. Kanalımda bana sürekli soruyorsunuz ama Doğduğun Ev Kaderindir, Alev Alev, Sadakalsız Masumlar Apartmanı gibi dizilerin de analizleri mevcut. Sıkıldıkça onlara bakın. inanılmaz video yükledim farkındayım. Neredeyse her güne bir video. Çok yoruldum arkadaşlar. Akrep dizisiyle ilgili fikirlerimi de bilmiyorum paylaşır mıyım. Ben çok sevmedim yine biliyorsunuz. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Sinir oldum izlerken de. Neyse ona ayrı bir bölümde de yer verebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Beni unutmuyorsunuz. Instagram'ıma da bekliyorum. Çekilişler ve paylaşımlarıma devam edeceğim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.